B C kaynıyor kaynıyor.
Kanka win alırsak bizde.
Gelen var lan.
Gelen var aynen.
Gelen var.
Tepeye dört atlayalım mı?
Hmm. Atlayalım.
Tepeye yetişemeyebilirim ha. Çok uzak.
Biz hızlı inersek biz atlarız kanka. Hızlı inemezsek markete inelim.
Kanka biri bizde geliyor.
Çakıldı lan bu.
Çakılı çakılı.
Ha, çakıldı.
Bunlar çakıldı çakıldı.
Bunlar kıyı alıyor kıyı.
Ben en soldaki evlere gidiyorum.
Bunlar, bunlar ikinci olabilir ha.
Watch out!
Kanka şu kemplerin hepsi dolu. Markete de bir indi.
Marked a location.
üç buraya atladı.
Arabası
Watch out!
Bir buraya
Buraya adam
yok marketin ha.
atladı.
Arabası yok marketin.
olabilir bilmiyorum.
üç kişi aynı yere atladı kanka. Fightlıyor lan bunlar galiba.
Fightlıyor lan
Çok vurursam marketi vururum.
Ya.
Yok yok bize sıkıyor.
Kanka fightlıyor
Bence
Bunları vurmaya oynayalım
bize mi
bize sıkıyor.
mı?
sıkıyor hala?
Ona göre tepesine yükseleceğim.
Bize sıkıyor. Çok varsa vururum markete ben.
Vuralım kanka.
Tamam ben yükseliyorum tepelerine.
Arabamız var mı?
Arabamız. Bakacağım şimdi.
Fightlıyor
Fightlıyorlar fightlıyorlar.
Bakıyorum.
lan bunlar. Thompson Team yirmi bir, Team on
Nakları var nakları var.
Arabamız Mirado var kanka.
beş. Team yirmi bir, Team on beş. Kanka market direkt girebiliriz. Alan nasıl?
Miradon var derken beni alsın.
O alan çok iyi. Alan çok iyi.
Alan bize lan.
Alan bize olan. Buradan kim çık?
Alan bize kanka.
Kanka Kamparfa'ya gidin loot
Watch
Kanka birisi
yapın.
out!
Kamparfa'ya gidin.
açıktı herhalde. Birisi açıktı.
Sal sal sal. Kamparfa'ya git loot yap derken. Hemen çek bizimkileri kanka. Manyak sen de çık oradan. Manyağı al.
Ben aşağı bakıyorum. Ben aşağı bakıyorum.
Bana loot lazım değil.
Hayır hayır sal aşağı sal aşağı sal.
Anayın ama.
Kill çeksek iyi olur ha.
Anayın ama. Al derken salla ya bunları. Loot bulalım kanka. Lootsuzluktan ölüyoruz. Tepeyi loot tutalım.
Tamam ben buradayım. Ben bunlara yatıp bakıyorum.
Videoyu açacağım. Adam düşmüyor ha.
Yattım ben bunlara bakıyorum kanka. Siz gidin loot yapın.
Kanka bana sadece beş elli altı lazım. beş elli altı alırsınız bana yeter.
Tamam biz uçuyoruz direkt o zaman.
Eren sen de tepeye yükselsene kanka. Hani siz direkt Kamparfa'ya uçun kanka.
Yükseliyorum.
Loot yapın orada.
Ananı avradını.
İnen görmedim benden. Olsaydı görürdük herhalde.
Bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin ha. Ananı sikeyim öldük
Tamam beş
Kanka beş elli
ama ya.
elli altı alın yeter sadece.
altı çekin. Nate smoke
O Mac de var burada.
F
Çok
falan varsa
ölüyor.
iyi.
al.
F F bir eksik. iki eksik.
Çok iyi.
Kanka sen direkt
üç eksik
üç
Max'i al ona.
kanka.
eksik.
üç eksik.
Marked a vehicle.
Solda.
Tamam F F bitti kanka, F F bitti.
Sol kaynak attı.
Tamam, alırız kanka onu. Hemen lootlayalım şurayı.
iki nak yo.
Ben sağa gidiyorum.
Tamam ben sola gittim. Eren kaç tane lazım beş elli altı?
Kanka ne kadar bagajı stoklayın falan her şeyi doldurun işte.
Kanka arabaya gidiyor şey.
Ben arabaya arabaya ben dört, üç yüz elli tane attım. Lootumu alacağım şimdi.
Mesela nerede bu adamlar?
Şuralar.
Watch out!
Nak lan biri. Çektiler direkt kanka.
Bana kattı lan.
Tepene adam yükselmiş tepene.
Watch out!
Bir gel.
Kanka yüksel dediğinizde
Canı kaç okul çocuğu.
Araba geldi oraya.
yükselelim de. Yerden çekmiyor lan. Kanka ne istiyor ya? Allah'ın kapıyı göstermiş.
Helal lan sana.
Oho gerizekalı Emre mal.
Öyleyse.
Tron şimdi Emre'yi bir sövüyor. A F F bitti.
A F F öldü.
Çok iyi.
Diğer takım var.
Diğer takım kimdi?
Kanka Zero diye bir tane takım ya, tanımıyorum.
Bilmiyorum ki. Tekerini yedin mi bunların?
Kanka yedim yedim, iki lastiğini yedim.
Tamam.
Eren ben tepe yükseliyorum kanka.
Ben bir kalıp çıkacağım şimdi.
Eren sen de tepe yüksel, sal buraya artık. Şu tarafa bakmamız lazım kanka.
Tamam.
Senin şu tarafa, bizim de, benim de diğer tarafa. Adamlar yükselirse sıkıntı. Kanka siz geldikten sonra ben loot'a inebilir miyim ya bir?
Ne lazım sana söyle de alalım bir şey.
Buraya ineceksen gerek yok aynen.
Silah falan alayım. Q B S var kanka.
Bende de Q B S var da. iki M dört yapabiliyorsanız yapsanıza.
Kanka hiç M dört görmedim.
Yukarıda D B S falan var.
Full K B S gördüm.
Fight diyor mu lan bunlar?
Ben sadece aşağı bakıyorum Eren, haberin olsun şuraya.
Watch out!
Kanka ben geliyorum, birinizi salabilir.
Arkadan adam koşmasın.
Yine Q B S var kanka. Yok yok.
Ben şu ikiliyi lootlayıp hemen çıkarım ya şu turuncuyu.
Ben meka alıyorum.
M dört ben de bulmadım lan manyak.
Okey.
M dört bir... Aa yukarıda burada var lan.
I got supplies.
Dese gelince alırsın.
Aa bu tepeyi çok seviyorum ya. Baksana hep alanı buraya atıyor ya.
Da araba salayım mı?
Sağ sağ arabaya gideyim.
Headshot yedi biri.
Al yakıta saldım, yakıtı basarsın kanka.
Neyse arabayı salma ya. Tamam tamam git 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 git.
Okey.
Darkin de gelmiş.
Mirado'yla Mirado'yla.
Darkin senin arabayla gideyim kanka.
Gel ben seni bırakayım. Bir tekrar yükselirim.
Mike benim yanıma mermi salıp şuraya geçsene.
Watch out!
Kanka benim mermim az. Ben bulamadım fazla.
Oo.
Mermi kimde?
Neyse yetmiş tane bıraktım.
Bende bende.
Darkin, Darkin arabasının olması lazım.
Darkin beni sal buraya. Sal sal burayı lootlayacağım kanka. Şurayı lootlayayım yeter bana.
Watch out!
Sal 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 çok iyisin oğlum, eyvallah.
Öyle.
Araba, altım araba Eren yükselebilir Eren. Yükselecek kanka. Bak altına.
Nereden yükseliyor?
Tamam geldim.
Yükselmedi.
Koşuyorum.
Diğer taraftan sollu yükselebilir kanka.
Watch out!
Markımda kaldı herhalde şurada şu an görünüyor.
Ben aynı yerindeyim kanka.
Aynen altımda. Açık kaldı lan bu adam. Lan ama.
Nak yeme, nak yeme.
Nak yeme nak yeme.
Adam nasıl vuruyor? Orospu çocuğu hile mi lan bu? Kanka sola bakın, sola bakın.
Watch out!
Bu orospu Aman oğlu.
Watch out!
Araba geliyor, araba geliyor manyak altından.
Yüksel.
Uaz.
Bunu vurdum.
Yükseliyor.
Tam gelsin.
Tepe yükseldi beyler, tepe.
Darkin sen de oraya yükseliyor Darkin. Canat kanka. Kaç yükseldi görmedim. Ne yaptı? Aşağı mı indi o tekrar?
Aşağı atla lan yavru sus.
İki olabilir.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Eren sen bu yola bak.
Tamam yükseldim ben en tepeye.
Aşağıya bakıyorum bakıyorum aşağı bakacağım.
Nereye gitti o?
Tamam.
Aşağıda galiba.
Aşağıya atladım ben. Bakacağım şimdi. Aşağı atladı o aşağı. Aşağıda yürüyor yürüyor yürüyor.
Aa manyak altta adam var burada tam işaretimde. Lan ak mı lan o?
Nereden gidiyor?
Yo yatıyor orada geri zekalı.
Arabasına bindi.
Nerede? Tekrar info atsana bana.
Aşağı atladı.
Burada manyak burada.
Aşağı atladı.
Derken ben bakamıyorum oraya.
Their vehicle is smoking.
Onu vurayım mı sağlı?
Gözükmüyor kanka ya.
Eren altımda adamlar var Eren.
Buradaydı.
Altımda adamlar var.
Tamam tamam.
Beyler size Darkin şuraya çıkacağım vuracağım onu şimdi tamam mı? Sen oraya bak sadece aşağı bak. Oğlum biri yakında olmasın.
Bomba attın mı?
Sen mi attın bombayı?
Yo yo ben bomba attım.
Kanka dikkat edin. Benim altımda adam var da kayalıklardan gelmesin ha.
Ne yaptın manyak?
Şu an ses yok kanka ben.
Ben kulübelere ineceğim bekle.
Dikkat et. Kanka buraya falan gitsen görürsün de ama dikkat et.
Tamam tamam.
Beyler birisi Eren'in yerine geçebilir şu anda. Şey iniyor.
Bir dakika kanka altımızda biri var şunu vurmam lazım.
Kanka araya kim bakacak? Ben buraya bakayım dese geçerse diye.
Eren ses vermiyor şu an.
Darkin bakıyorum da görmüyorum kanka.
Manyak bir şey gözükmüyor.
Bu altın daha sağdaydı ha bu arada.
Araba araba.
Nerede?
Darkin sağ sağ bizimkilere git.
Neresi?
Darkin sağ bizimkilere git.
Altından markete gitti galiba.
Tamam tamam.
Okey. Eren bunlar ses vermiyor ya.
Aa gidiyorlar gidiyorlar burada. Buraya girdi. Çarpıştılar lan.
Darkin gördüm ben şurada.
Fightlıyorlar.
Koşuyor Darkin koşuyor.
Nerede?
Beyler bunlar pusuyor altımızda pusuyor.
Şurada. Geri gitti. Aşağıya çıkmaya çalışıyor kanka. Bu mal burada geziyor ya.
Marked a location.
Tam dibinde kanka.
Eren bu okul çocukları pusuyor ya büyük.
Hmm.
Şuraya
Altına bakarım
Burada
geçti Darkin.
manyak.
fightlıyor.
Şuraya işte.
Lan.
Çok insan olan.
Kanka ben aşağı, aşağına bakacağım tamam mı manyak? Bana söylesene.
Oğlum bir tane daha kafa geldi lan oraya.
Nereye?
Çektim ki.
Eren araya baksana, araya, araya bak. Nereye yükseldin Berk?
Tamam bakıyorum oraya. Kimse yok orada şu an.
Burada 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 burada.
Saldım ben bunu.
Bekle geliyorum, bekle geliyorum.
Nereden lan farklı takım o farklı takım.
Başka bir yerden baydım.
Berk'in atlayayım mı üstüne?
Bombası var bombası var bombası var. Vur onu.
Tam vurdum.
Çok iyisin.
Aynı takım aynı takım aynı takım. Son bir bunlar.
Eren sen nereden baydın kanka?
Buradan ağaçtan.
Aynı takım olabilme ihtimali var mı oğlum?
Kanka Darkin'i vurdu aynı takım. Onlardan bir kaldı.
He tamam tamam tamam.
Daha buraya açacağım kanka.
Eren'in vurdu Team on dört farklı.
Nerede?
Buraya açacağım diyorum.
Fightlıyorlar bunlar hala.
Okey okey.
Bilmiyorum nerede.
Kanka benim altımda olması lazım ya.
Bende mermi yok kalmadı. Mermi on dörde sıfır.
Benim de mermi az kanka.
Mirado duvarda kanka.
Eren git mermi al.
Mirado yok muydu?
Mirado'da vardı evet.
Nerede?
Ben Hatin'e bakıyorum beyler.
Loot yok mu lan?
Kanka adamın
Loot aşağıda ya.
Mirado nerede
Lotu
lootu var.
kanka?
Mirado'da beş elli altı var kanka Mirado'da. Yukarıda tepede Mirado.
altı
Mirado nerede?
Ya son bir benim altımda pusuyor ya büyük ihtimal.
x lazım mı?
Omora deli gibi fightlıyor ya. Mermi alsam.
altı x lazım mı?
Yok kanka.
Yok.
Eren'e mermi götürseniz arabayla kanka.
Altıma pusmuyor kanka.
Berkin bu pusuyor abi büyük ihtimal, dikkat et.
Geldim geldim.
Bekle şuraya yükseleceğim manyak.
Kanka dikkat et. En son
Tamam.
Mirado'nun harita markı var mı?
bak en son markımdan ses verdi bir tane adam.
Kanka Mirado şurada. İşaretimde.
Şuradan. Darkin markımdan ses vermişti en son. Başka bir ses vermedi, dikkat et.
Fazla şey yapmana gerek yok ya, salla bir tane adam.
Aynen kanka çok şey yapmayın ya, risk atmayın. İnfosu
Ama yatıyor büyük.
Yok kanka altında adam.
olduğu yere.
Yo yo altında adam yok.
Ve mermilerin hepsini aldım, haberiniz olsun. O M dört varmış oğlum burada. İki tane var hem de.
Tamam ya, salla o zaman.
I got supplies.
Eren altı x atayım lan sana.
Yine buraya bakayım mı?
Varsa tamam. Oğlum kaç tane M dört var burada? Hiç bakmadınız mı buraya? üç dört tane M dört var.
Ben bakmadım oraya.
Kulübeye girmiş olabilir mi?
Sanmıyorum.
Kanka sol altı doğru koşmadı. O çocuk ya eve çekildi ya tepe altı bekliyor hala.
Tepe altı değil kanka. Ev, eve açık koştum. Ev olsa evden vururdu beni.
Tek kişi kanka risk atmamıştır. Tepe altı da olabilir, belli olmaz. Dikkat edin.
Tepe altı değil oğlum.
Alanı veriyor.
Baktım ben tepe.
Of alana bak.
Ho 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 işte bu.
Şuraya kadar çok güzel oynayamız var kanka.
Kanka zaten burada açık boğaz var.
Watch out! Watch out!
Kempe gelen olmaz gibi düşünüyorum.
Kanka beni bir dinler misiniz?
Loot atıyor bunlar hani.
Sizin orada şurada bak. Ha kim bu? Bir numara Darkin. Kanka sen benle birlikte oynayabilirsin aslında. Adam yükseliyor dersem arabayla birlikte oynama ha. McLaren kimde? McLaren'la Mirado'yu takas yapın.
Ben de kanka.
Tamam Darkin hızlı oynayacak. Darkin sen Mac herkese yardıma geçeceksin, tamam mı?
Direkt arabası salın kanka, arabası salın.
Joker adamsın.
Mek şurada kanka.
Marked a location.
Arabayı alabiliyorsan al derken çabuk.
Marked a vehicle.
Tamam Mirado'yla iyi oynarım diyorsan Darkin Mirado'yla da oynayabilirsin kanka.
Alacağım.
Hızlı oynaman lazım. Herkese yardım yapacaksın, tamam mı?
Tamam me mekan mekan tamam tamam.
Tamam çok iyisin.
Ben, a- adam geldiğinde direkt deyin ki adam var.
Kanka biz burayı tutarız Eren'le.
Ben de direkt size geleceğim.
Aynen marka atın kanka.
Gide çıktı.
İda üçtü.
Nereye doğru çıkıyor?
Nereden gidiyor kanka?
Solda Atina doğru
Aa
Aa eksi var.
gidiyor.
öldü lan birisi daha, birisi daha
Eksi var eksi.
Ölüyorlar lan.
öldü. Oğlum bu D M bizim vurduğumuz değil mi? Son bir kalmıştı.
Q M bizimki Q M.
Yok Q M oğlum.
Q M kanka.
Yok.
Marked a vehicle.
Oğlum burada adamlar vardı. Ne yaptı bunlar lan? Ne loot atıyor?
Ben yine altına bakıyorum. Söyle tamam mı? Soldan falan gelince de direkt tepeye yükseleceğim. Tepe açısına bak.
Kanka kendinizi şartlandırın bak.
Tamam tamam.
Bunu tekrar söyleyeyim. Ben unutuyorum, siz de unutmayın kanka. Bol bol birbirimize hatırlatalım. Nakladığınız adamın her zaman nakını söyleyin kanka. Çektiğiniz kill'in de kim olduğunu şey yapın. F F'in maçları izliyorum, adamlar falan şey yapıyor. üçten mi çektiniz? üçte bir eksik var, tamam mı? Tekrar fight'e girebiliriz çünkü o takımlarla.
Okey.
Peki.
Heyecanla yapamıyoruz ama onu onu aşmamız lazım.
Kanka ona, ona alışırız işte, aynen alışırsak çok güzel olur. F F'in maçları izliyorum. Sol kay amına koyayım sürekli aynı şey yapıyor. Çocuk hiç unutmuyor adam.
Marked an open door.
Oğlum Eren bu kapı açık değil mi lan?
Ha
Rita bence o
Watch
oraya ben
burada bir
out!
girdim de.
yerde. O diğer Ay, Q M öldü deme lan. Yo ölmedi.
Q M bir kaldı.
O Uaz var ya. Uaz'da iki kişiydi bence bunlar. Birisi altta pusuyor hala. Bence.
Olabilir kanka, o da olabilir.
Kanka Uaz ikiydi aynen, Uaz ikiydi.
Kim miydi?
Bunlar hala orada.
Bu infoyu yeni mi veriyorum manyak?
Onların o zaman bu sağda
Büyük ihtimalle ikiydi kanka. Ben hasar attım. Biri sağdan yiyordu, biri soldan yiyordu hasar. Çok az bunun.
ben sağ aşağıya bakacağım mı? Belki buradadır.
Tamam arabayla birlikte bak kanka.
Bunlar hala çıkmadı.
İki olduğunu görmedim de ikiydi yani büyük ihtimal.
Beyler benim beş elli altım yüz kırk tane, haberiniz olsun.
Drop var lan Eren.
Bitebilir.
Marked an airdrop.
Onu bakıp kesseniz
Ben şu an alamam bu çocuklara odağım da.
Burada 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 burada.
Yanında mı?
bakabiliyorsunuz mu?
Kanka bir S
Gelin mi derken?
geldi, adam geldi.
Oğlum sen niye aşağı indin ki?
Harbiden sen niye yaşıyorsun?
Bakacağım dedim de.
Yükseliyor yükseliyor
Orada hemen önünde.
Oğlum buraya gelmiş lan
Watch out!
Mike yükseliyor Mike yükseliyor bak.
adamlar.
Aa, gördün gördün manyak.
Yükselmesin.
Anana avradına ağaç gibi ya.
O araya pusuyor kanka o. Oğlum bir S'e iki body vurdum amına koyayım. İki vurdum ölmedi.
Arabaya bindi ya.
Çoluk çocuğu.
Aferin sana.
Pardon beyler.
Lootlarda bomba var mı?
Benim bombam var kanka. Benim bomba sumam var.
Tamam ben bir bomba alacağım.
Arkadan Oğaz geliyor beyler.
Smoke alacağım.
Watch out!
Gidiyor sollu gidiyor.
Nereye?
Sollu gidiyor. Atenin solundan. Kamp Alfa'ya doğru gidecek.
Kanka ben loot'tayım, loot'tayım şu an.
Görürsem spleyeceğim onları. Kanka beş el alt çekersen bana çeker misin bunu? Ananı sikeyim, alana bak beyler, alana bakın.
Çekiyorum.
Alana girmemiz lazım. Alan çok sıkıntı. Yükseliyor bunlar.
Kanka mik alıyorum ben.
Alana hemen girmemiz lazım ya.
Sen Eren'i alırsın, Eren'i alırsın.
Watch out!
Bu camp'ten aşağı bakacağım.
Araba nerede ki derken?
Boş herhalde orası.
Eren koşsana.
Bilmiyorum.
Orada hemen önünde kanka.
Mirad'ın nerede?
Koşuyorum. Kayda sağlı çıkacak bak.
Bu direkt alt camp'imiz boş kanka.
Aynen İda Uaz vardı kanka. Muhtemelen İda buraya doğru gitti onlar. Gel.
Alt camp'imiz boş direkt.
Hayır iyi de onlar değil lan. Hala, hala alan dışı. Aynı yerde fightlıyorlar.
Alt camp'imiz derken
Watch out!
Kanka burası burası. Burası boş.
Şey var mı Rita? Boost var mı? Yakıt döndüm ben.
atacağım kanka, biraz şurayı bir atlatayım da. Attım ağrı.
Öyle.
İyi yerse iki kişi girseydi.
Kanka biriniz kayalık bilir kanka.
Ne manyak?
Ben bu kayada kalayım mı lan?
Marked a location. Marked a
Kayada kalayım mı kayada?
Kayalakta kalıp smoke, smoke,
location.
Kanka ben, bana Uaz'ı
smoke
Watch out!
Atla
açabilir
salsana, bir de
atla.
kanka.
şuradaki Uaz'ı.
Tamam.
Kanka biri scope açsın, alt evleri araba süreceğim ben boş gibi.
Bekle şu Uaz'ı alalım, geliyoruz direkt.
Atla.
Kanka boş gibi direkt süreceğim. Seri bak.
Arkaları alamıyorsunuz mu lan?
Süreyim mi? Süreyim mi?
Bekle geliyoruz.
Sür sür kanal sayısı falan bekle.
Arka kempleri alamıyorsunuz mu?
Sürüyorum.
Ya oralar doludur.
Watch out!
Kanka burası boş gibi. Boş gibi kanka. Sağ camp dolu, sağ camp dolu.
Allah. Allah Allah ya. Diğer arka
Arabayı safe'ye girin.
Ora çıkacak kanka.
tarafta adam var hala.
Ora, ora çıkacak abi.
Alanın içinde adamlar var.
Sağ geçiyorum ben.
Lastiğini aldı.
Açıkta mı lan o?
Lastiğini aldı çocuğu. Eren nak yeme.
Ora çıkmayacak mı?
Ha ben nak yemem de şu an. Bak sesi duydunuz değil mi?
Aa bak bu Z T'ler bize koşacak. Evet evet onlar bize koşacak.
İşte orada var.
Neresi? Ben de bakayım o tarafa.
Harita marka.
Harita markım mavi.
Okey bakayım. Duvarda kalmış.
Aynen Mike sen oraya bak.
Eren buralara gelmez değil mi?
Kanka bilmiyorum şu an ben sadece şu tarafa doğru bakabiliyorum bak.
Köprüye kadar bile gidebilir manyak, belli olmaz.
Açıya düşeyim de.
Yukarı baksanız yukarı, ben sadece şu tarafa bakıyorum.
Aa önünde gidiyor gidiyor. Sağında manyak. Ev, ev arkasından gidiyor.
Nerede?
Aynen orada.
Gördüm gördüm, şuraya doğru gidiyor.
Sol sol. Evlere girecek kanka.
Evi girecek o zaman o. Tamam ben eğim koydum.
Sol solda solda.
Diye koşuyor la koşuyor koşuyor.
Solda.
İki body vurdum.
Sol tarafta manyak. Aynen o tarafta.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Uaz geldi bana.
Alana düşecek.
Çıkabiliyor muyum Eren?
Uaz üstünde. Bak vuruyor vuruyor. Çok iyisin oğlum.
Bak ona bir kişi daha var, bir kişi daha var galiba.
Uaz duruyor, Uaz duruyor, Uaz
Bir kişi daha var, bir
Bir daha var var var.
duruyor.
kişi daha var. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Uaz kafaya girdi.
Nerede? Sana mı kafayı yedi?
Manyak öldü mü manyak?
Yok. Diğer eve, diğer eve.
Yok yok bana değil.
Öldü ya.
Sol tepeye yükselmemiz lazım.
Kanka burası bitti değil mi?
Alanı...
Burası bitti değil mi?
<clears throat>
Altınız Erenler lan.
Evet evet bitti.
Buraya yükseliriz.
Bizim Erenler.
Buraya yükseliriz.
Ananı! Yanımda pusuyor.
Canı bir lan.
Canı yok lan.
Köşeye direkt.
Manyak bomba atsana oraya.
Bomba çekeyim mi? Bomba çektim. Nerede?
Çek çek tam
At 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 at.
Çek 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 bakıyorum.
köşede, evin köşesinde
Burada.
Hemen hemen.
şurada.
Okey sektireceğim.
Sektir, sektir önünü.
Sola koştu.
Geri çıktı.
Sektirme, sektirme.
Geri çıktı evin arkasına.
Ama onlar aynı takım değilmiş. Ben onun infosunu vermiştim ya.
Bunun infosunu ben de aldım. Manyak bunu vurdu ya. Manyak koşacak bu.
Oğlum ben arabayı vurdum.
Alan geliyor kanka.
Alan geldi kanka. Manyak tepeye yükselmen lazım.
Kanka arabam.
Ya öne git ya, aynen öne git.
Öldü öldü bu, öldü öldü öldü. Manyak beni sırtlayabilir misin?
Öldü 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 öldü.
Manyak beni sırtlayabilir misin?
Alır mıyım?
Seyfim Eren beni sırtlayıp
Ha
İmkanı yok
sırtlayabilir
öldü o çocuk
kanka.
misin?
öldü.
Uaz almamız lazım. Uaz almamız lazım. Gel.
Kanka sırtlayıp götürürsün hani uca doğru.
Adam sıkıyor adam.
Götüremedim sen. Safe değil mi o taraf?
Smoke attım bir tane de.
Safe değilse siktir et.
Sol tarafta safe galiba.
Sol taraf değil.
Kanka buradan vurmazlarsa çok iyi olur. Vurmayın lan.
Helal lan sana, helal lan sana, helal lan sana. Atladım atladım atladım
Almam lazım.
Bırak bırak bırak.
atladım.
Gel tut. Sol zoruna bak.
Gel böyle tam tut tut yap. Aynen tut şey yap. Aynen çok iyisin oğlum sen. Tut tut. Adamın dibi be.
Kanka biz şu tarafa doğru yükselmemiz lazım.
Aynen.
Evet evet.
Araç yok ki kanka. Senin araban.
Evet ben burada yatayım kanka, senin öne geçmen lazım.
Orada o tarafa yükselsiniz oynarsınız he.
Simon var bir tane kanka. Boş bir şey yok.
Bakın bakın bak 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 bak.
Vur, vursan onu.
Baktım.
Tamam. Tamam bak.
Kanka ben onu patlatırım.
Sol taraf dolu.
Oğlum adam var lan solda.
Atamazsın manyak, çıktı yere.
Ebenin açısına smoke atıp eve mi kafa atsak kanka sağ tarafına?
Olabilir.
Kanka çok sıkıntı.
Sol çünkü zorlu kanka. Sol bayağı zorlu. Hem sağ sıkacak hem sol sıkacak. Sola yükselirken.
Hayır sola giremeyiz.
Eve giderken sadece ev sıkacak.
Eve bir tane smoke attım kanka ben. Aynen eve vurmak daha mantıklı.
Ben
İki tane
Sağ evde
sağ eve doğru
smoke var.
adamlar sıkıntı yaratacak ama.
smoke attım.
Bomba çektim ya, bekle patlatacağım ben o çocuğu.
Sağ eve doğru attım bir tane.
Kan sağ eve kapatsanız daha mantıklı ha.
Arabayı çekeyim mi? Tepeye bakar mısınız?
Bombayı da atamadım ya.
Tepeye baksanız arabayı çekeyim.
Kanka sol tepeye eğim koyun ben gireyim. Bir bombam var.
Çekiyorum arabayı. Kafaya gireceğim kanka sağla. Kafasını karıştıracağım, siz oynarsınız.
Sağ taraf.
Okey.
Sağda dolu olabilir ha.
Benim bura boş gibi.
Sol tepe bakıyor.
İda mı la burası? İda, İda olabilir ha burası. Eksik.
Kafa attım oğlum. Çok iyisin lan. Arkanda arkanda.
Araba var, araba var.
Siktir git.
Çok iyisin oğlum.
Helalsin lan sen.
Loceren burası, Loceren burası, Loceren. Eksik mi bunlar?
Bana atıyor, bana atıyor.
Yok kanka onlar dört herhalde.
Kanka kapıyı molotoflu bir şey yapsanıza.
Ha canı bir lan, canı bir, canı bir.
Kapıda kapıda birisi. Eren kapıyı çekti
Kanka bir dakika şundan tabii bakayım.
Rita önüne,
kanka.
Bir de bomba alman lazım onlardan.
önüne koşarak oynarsın ha.
Yerim kötü.
Kanka smoke var mı? Smoke. Kapıyı baksanıza. Finish açık.
Yerim kötü, bana bomba atıyor.
Rita bom.
Rita bomba atman lazım.
Yanıyor lan yanda da.
Atacağım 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 atacağım.
Birisi yanda kapı, kapıyı bakın kanka. Bir ben smoke
Kanka full smoklamışlar burayı da.
Bomba atıyor, bomba atıyor.
Ay oradan oradan şey yap oradan.
Camda. Çok iyisin lan.
Nak bir nak nak.
Bir tane molotof attı kanka. Kanka iki herhalde orası iki.
Çok iyisin lan.
Çok iyisin, kaldır kaldır gel
Patladı lan.
Bitti mi? Bitti mi?
gel gel kaldır.
Bitmiş bitmiş bitmiş.
Oğlum kayaya gelmiş, kayaya gelmiş. Tamam sen tut tut, maya otur, maya otur.
Kanka bir ve üçsün.
O manyak gel,
Gel gel. Neredesin oğlum?
Diyorum kanka.
arkaya mı sürünüyor?
Diyorum.
Bir dakika smoke atacağım.
bir ve üçsün kanka. Sağdan smoke atsana.
Tamam smoke çok güzel yere attın.
Sağ smoke at, sağ smoke at. Sağ
Aynen sağdan.
Gel buraya.
smoke at, seriye otur kanka.
Eren koşar söylesene.
Tamam geldim ben de de. Direkt oturman lazım.
Eren'i seri tutman lazım.
Otur direkt, otur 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 otur. Bas bas bas, çok iyisin oğlum.
Oğlum cana bak.
Kit vereyim mi? Bir tane kitim var.
Ver ver var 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 var.
Kanka smoke, smoke lazım.
Adamlara yükseleceğiniz kanka.
Nak
Aa nak attı nak attı.
Rita smoke lazım.
yedi nak yedi nak yedi.
Smoke lazım. bir bir bir
Smoke yok kanka.
O kayadaki çocuk tek kalmış olabilir.
üçsünüz. bir bir üçsünüz beyler. bir bir üç bir bir üç.
Sakaya nerede?
Bilmiyorum.
Boğaz'da olabilir evet Rita.
İda iki mi lan? İda iki olmasa abi.
Koşuyor lan koşuyor.
Bir bir.
Bomba
Evet.
Devam devam.
Öldü öldü öldü.
Çok iyisin lan sen. Kayada kayada. Önündeki kayada sağda.
üç, iki, bir.
Kayada galiba.
Sol kaya, sol kaya, sol kaya.
Kayanın üstünde kayanın üstünde.
Canım bir canım bir canım bir.
Canı yok lan, canı yok, canı yok. Sol.
Helal lan size.
Aferin lan.
Oğlum adamı somaklarız lan. Somaklarız.